Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir örnek paylaşacağım arkadaşlar. Değişik bir kelebek modelim var. Şimdi modelime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bu şekilde zürafalarımızı hazırladık yine. Buradan 4 tane zürafa gidiyoruz. Evet, 4 tane zürafa gittik. Şimdi burada bu kenarda bir tane boş bırakıyoruz. Normalde 5 zürafamız kenarda, bir tanesini bırakıyoruz ve buradan 1 2 3 4 geriye doğru 4. zürafamıza atlıyoruz. Dönüyoruz üzerine. Ve şimdi tekrar buraya zürafa yaparak gidiyoruz. Şimdi burada 3 tane zürafamız kaldı. Tekrar bu üçüncü ilk başta yaptığım zürafama dönüyoruz. Ve tekrar zürafa yapıyoruz. 2 kaldı arkadaşlar. Şimdi yine dönüyoruz. Şimdi burada bir tane zürafamız kaldı. Ve bu kenar ara boşluklara batarak aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Şimdi zürafa yaparak devam ediyoruz.
Evet. Şimdi buraya bir tane fil dişi yapıyoruz. Kaç tane zürafa yapmışım arkadaşlar? 5 tane zürafa yapıp boş bıraktım. 6. zürafamın üzerine döndüm ve tekrar sıradaki zürafama batarak gidiyoruz. Şimdi buraya <clears throat> fil dişi yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bu fil dişlerimizden 10 tane yapacağız. 3, 6, 9, 10. yapıyoruz. Şimdi 10. yaptık. Zürafa ile devam ediyoruz. Şimdi 5 tane bu şekilde boşta kalacak. Şimdi 4 tane de kelebeğimin temeli için yapıyoruz. Toplamda 9 tane yapmamız gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi buradan 4. zürafama 1, 2, 3, 4, 4. zürafamın üzerine dönüyorum. Geriye dönüyoruz. Yine aynı bu şekilde zürafa yaparak devam ediyoruz. Tekrar geriye döndük arkadaşlar. Şimdi 2 kaldı zürafamız. Ve tekrar döndük. Burada bir zürafamız kaldı. Şimdi arkadaşlar diğerlerini bu kenarlara batarak indim. Bunu direkt böyle hiçbir şey yapmadan da inebilirsiniz. Bu şekilde inebiliriz. Şimdi bu tarafına da 5 zürafa yapıyoruz. Bu şekilde zeminimiz hazırlamış olduk. Evet, şimdi üst kelebeğime geçiyorum arkadaşlar. İpimi buraya tutturdum. Buraya bir yuva oluşturuyorum.
Şu şekilde. Şimdi bu yuvamızı sık iğne dolduruyoruz. Dolana kadar dolduralım arkadaşlar. Sayarak da doldurabilirsiniz. Ben saymadan dolduruyorum arkadaşlar. Bir tane daha dolduruyorum. Bu şekilde bir yuvamız oluştu ve sık iğne doldurduk. Şimdi tekrar buraya şu şekilde batarak bir yuva oluşturuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar yapıyorum. Bir tane daha yuva oluşturuyorum buraya. Ve tekrar buraya. Burada 3 tane yuva oluşturduk şimdi. Şimdi buradaki yuvamıza 10 tane pırpır yapıyoruz. Şimdi bu yuvamıza 10 tane pırpır yaptık. Bu ortadaki yuvamıza geçiyoruz. Buraya 3 tane sık iğne dolduruyoruz. 3 tane sık iğneden sonra 2 tane pırpır yapıyoruz buraya.
Şimdi buraya da yine 3 tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Şimdi tekrar bu yuvamıza da 10 tane pırpır yaparak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben diğer rengimle de yaptım. Şimdi size kenarını göstereceğim. Burayı ipimizi ilk yeşilimizin yeşil pırpırımıza tutturuyoruz. Ve buradaki bütün pırpırlarıma batarak, yani zürafa yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bütün pırpırlarıma batarak gittim. Ve tekrar buradan dönüyoruz. Ve yine zürafa yaparak bu tarafa doğru geliyoruz. Evet. Burada ipimizi kesiyoruz. Şimdi bir tane de buradaki pırpırlarımızı da bu şekilde yapıyoruz. Ve burada ortadaki iki pırpırımın içine ipimi tutturuyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Küçük arkadaşlar, sık iğne de desek olur yani. Bu şekilde. Şimdi ilk başta yaptığım pırpırımın üzerine döndüm. Ve tekrar zürafa yaparak devam ediyoruz. 3 ile başladık arkadaşlar. 2 1 diye bitiriyoruz.
Tekrar bu tarafa atladım. En son tek kalan zürafamın üzerine döndüm ve burada ipimi kesiyorum. Şimdi bir tane daha bu pırpırıma da aynı şekilde yapıyorum. Bir de orta süslememden göstereyim arkadaşlar. Şimdi bir tane boş fil dişi bırakıyoruz. İkinci fil dişimize, pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipimle tekrar burada bir tane fil dişini boş bırakıp ikinci fil dişimize ipimizi tutturuyoruz. Şimdi yine tekrar buraya 3 tane, ya ister sık iğne deyin yani ister küçük pırpırlarımızla başlıyoruz 3 tane yaparak. Ve ilk başta yaptığım pırpırımın üzerine dönüyorum. Şimdi tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Şimdi burada zürafam tek kaldı arkadaşlar. En son üzerine de, evet, en son zürafamın üzerine döndüm ve ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben diğer renklerimi de yapıp buralarını yapıp sizlere son haliyle paylaşayım inşallah. Bakalım beğenecek misiniz? Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Arkadaşlar bu arayı yeşil yaptım. Bu arayı pembeden yapacağız. Bu şekilde ara süslememiz. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.